Merhaba, bugün sizlerle birlikte kaybedersek, hangimiz kaybederse kaleciyi siliyoruz.
Kaleci. Dedim mi ben yedek kaleci seçtim.
O yüzden ben Mendy'yi seçtim kaleci olarak.
Ben de Michael'ı seçtim.
Abim Çiğdem Spor, ben Fenerbahçe'yim. Normal Fenerbahçe'den kullanıyorum.
Ve İzmir. İzmir. Çitlenmek istedim ben. Bu arada sana özel Salas'la girdim. Ne hissediyorsun?
Bence gol tekrardan yedik.
Salas bu arada.
Atayım mı bu lastiği lan?
At at. Sadece basket tutuyorsun değil mi? Penaltı hocam, hocam faul faul.
Ne penaltısı hoca?
Penaltı. Penaltı hocam. Hocam siz görmediniz, penaltı yaptı bana. Tıkla tıkla. Aa, topları yok.
Muhammed Salah'a bak, hiç koşmuyor.
Ben de Salah yaptım. Bu arada, bu arada bela uzaktan çıktı.
Evet. Bir gol at vardı. Muhammed Salah topları bugüne denk gelmiş.
Deniz. Aa. Yeter lan.
Abi oha.
Nasıl topa kaydı? Topa kaymak nedir, nasıl yapılır? Senden çıktı, senden senden.
Senden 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 senden.
Bana verdi, ne oldu?
Hakem çirkef.
Ah.
Arabası verdin değil mi?
Yok. Normal.
Hacı.
Gördüm.
Hacı.
Böyle gördüm.
Orayı göremem.
Hocam faul, evet.
Faul mu yaptı?
Sana buradan nasıl şut çekeceğim? Kimle sence Ronaldo'yu?
Ben faul mu yaptım?
Sana şimdi kimle gol atayım Poyraz?
Hmm.
Hangisiyle atamayayım?
Cristiano Ronaldo ile atan
Ronaldo, Cristiano Ronaldo ile atamam. Zorlar. Kaleciyle atayım mı? Yok.
at lan. Benim kaleci bir tutsun da.
Tuttu. Abi sürem bitti diye ya. Vurmak zorunda kaldım. Ambrosto'ya girmiş Poyraz. Orada bir yeni karakter çıkarttım. Keko. Adı Kopyamda Keko oldu. Schmeichel.
Beleş top gelmişti. Gümüş top diye dört tane basılıyor diye. altmış altılık dört tane basılıyor diye sattım dört yüz doksan C P'ye.
Senden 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 senden.
Çıkmadı.
Salas! Salas! <laughs> Salas! Arkadaşlar bu arada altmışıncı dakikada Agüero'yu sokmayacağım. Niye? Salas oğlum. Bırakın. Salas benim adamım oğlum. doksan yedi yetmiş altı seksen yetmiş doksan iki oldu. doksan üç çıkıyor. Koş
Salas'a bak.
Koş ne? Senin belanın oğlum.
Abi Salas çıkar.
Olmuş.
Belalımız geldi. Belalımız, belalımız.
Sol solu vuracaktım bak hop.
Elleme lan.
Mendy'ye bak.
Rövaşataya bak.
<laughs>
Hiç kasmıyor lan.
He?
Hiç kasmıyor. Kaç.
Ben vallahi silmeyeceğim Mendy'yi.
Golleri izlemeyelim. Video çok uzun olursa göremiyorum ya.
Ben Mendy'yi silmeyeceğim.
Ben sana
Sen Schmeichel'ı sileceksin.
ne? Evet. Bir tane gol atayım, full defans yapayım mı?
Ben yeter benim kaptan. O.
Ay! Kaleci ben yederim belki. Sağından attım, solundan geçtim ben yederim.
Lan tank.
Ne? Ne yapıyorsun?
Koyuyoruz.
Yavaş.
Koyuyoruz, onu saymıyor hakem. Hakem.
Hocam ona değildi ya.
Toni Kroos.
Fabinho.
Toni Kroos.
Kro Cross bebek. Daha pike var oğlum burası. Cross kim?
Ya abi o pikeyi çıkartmaz. Ben o pikeyi senden bir dahaki maç sildireceğim de.
Don.
Ben sana sana sildireyim mi?
Dın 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 dın. Kendi kalesine. Ay, kendi kalesine kafa golü. En güzel. Ay. Ben kaleme atıyordum.
Atarsın sen.
<laughs>
Serbest her yere atabilirsin.
Hayır bu anne. Kaybedersem.
Ay.
Ana!
Takım ruhu yok mu?
Oğlum bu yapılır mı Draxler?
Bu sefer de pas veriyordu. Mükemmel pas geldi. Robert. Mesut
Oradan bir çıkma.
Kesin gol yiyeceksin ha. Net.
Yok net değil de.
Ay!
Oh! Ay!
Uyu bala kaçıyor.
Top çıkmıyor bu arada. Yemin ediyorum çıkmayacak bak.
Bana bala kaçıyorsun da.
Bu top.
Berabere kalırsak ne olacak?
Berabere kalırsak ikimiz de sileceğiz.
Hayır. İkimiz de silmeyeceğiz.
Bir dahaki maç. Ama o olmayacak diyor.
Abi.
Abim.
Çi, çi, çitlenmek stadına. Salasa topu almış da.
Çirkin. Çirkin sporak.
Hadi. Ben de senin belanı sokayım mı?
Abi. Ne? Abi ne tür? Messi.
Bekle bekle.
Ben niye sokacağını biliyorum.
Şimdi değiştirdim mi? Tamam, çok güzel takımım oldu. Hiç kimseyi değiştirmedim. Hadi Poyraz video uzayacak.
Kimi değiştirdin abi?
Hadi hadi. Kimseye yerlerini değiştirdim stoperlerin. Stoperlerin yerini değiştirdim.
Hadi.
Ayrıca bir de G Ö'lerin yerini değiştirdim. Bak, ha, hiçbir değişiklik yapmadım.
Hadi başlayalım bakalım.
Pembik Stadyum.
Ben stadında ben sana ilk golü yersem biterim.
Gol!
Ya gitti. Schmeichel gitti galiba.
Schmeichel gidiyor.
Schmeichel gitti galiba.
Ben Yedder.
Oğlum belalı attı.
Zıbıttı çıktı, zıbıttı çık.
Hadi Poyraz ya. Hızlı hızlı.
Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı.
İzlemek yok.
Zıbıttı çıktı. Evet.
Tamam şimdi senin yerine ben başlıyorum.
Bu kadar basit. Ben Yedder bu kadar. Ay Ben Yedder'le gol yedim lan. seksen altılık adamla.
Dagba, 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 Dagba.
doksan ikilik vardı Toni Kroos.
Dagba. Toni Kroos mu oğlum? Dagba var. Orta topa bak. Ya Mendy'ye bak.
Ne indim?
Abi sen Mendy'ye kaleci yap ha. Senin de öyle mi?
Oy!
Abi.
Pasa bak!
Şu gol tam gol de yerinde.
O gol, o gol olsaydı ne yapardın abi sen?
Öyle gol mü atsam?
Dele Alli yaptı bu arada o şutu.
Gördüm.
Onu.
Ya abi Araujo'ya bak ya. Ben sakat bir.
Gol değildi bu arada. iki sıfır sayılsın mı bu maç?
Aha, aha iki sıfır aha. Kardeşim kalecimi silmeye mi çalışıyorsun sen?
Ben vallahi senin kalecini sileceğim. Onda şüphe yok.
Nasıl oluyor ya?
Cristiano Ronaldo'yu kayayım mı?
Aa.
Evet. Yüksek degaj.
Hakem, faul hakem.
Ben yedim.
Yeter. Kaydım.
Gol olmaz dedi Schmeichel.
Çok kaydım bu arada yani biraz geç kalsam penaltı alıyordum yani.
Penaltıları atamıyorum ki ben. Bence yap. Vallahi atamıyorum.
Burada çok değişik oluyor tabii daha kolay. Hocam faul. İki dayadılar bana.
Dayadık.
Yeter lan.
Bum. Ona! iki sıfır geliyordu.
Ben Schmeichel sildim.
Hele Çimpembik spor sahasında.
Ha?
Hele Çimpembik <laughs> hangi hangi cihatçıysa işte.
Çitlenmek. Kim, sen bizim sahada Carpur mu dedin?
Evet.
Niye?
E cihatçı değil mi?
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Ayıp değil.
Niye konuşuyorsun öyle ayıp ayıp diye? Şerefsiz Poyraz. Yeter lan! Ne kaleciymiş be.
Schmeichel'a bak yemiyor.
Nasıl yemiyor abi? Yediği gole bak. seksen dakika kaldı. seksen üç.
Ana!
Kime faul olsun?
on dakika yemin ediyorum. on dakika sonra mı siliyorsun?
Tamam ben de. Tamam abi antrenör yapacağım zaten.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar süper silme cezası da olacak.
Satabiliriz.
Bir dakika.
Game.
Ha?
Evet. Santrafor da satabiliriz.
Ha?
Santrafor. Santrafor'un benim çünkü şey e, neydi? Deng!
Yeter lan.
O kendi kaleme atıyordu.
Oğlum iki, ya iki tane kendi, üç tane kendi kalene atacağım gol var, üç de girme. Ben olsam girer ya. Kaçırdım.
<laughs> seksen beşinci dakikada. Yes. O gol olmayacak.
Atacağım atacağım. Atacağım.
Salah var. Mendy.
<laughs> Gol yedik galiba. Yok abi atamıyorlar yani. Top çıktı. Bitti. Oha geldi.
<laughs>
Yavaş. Arkadaşlar bu arada bir dahaki video sağ bek simgeli olsun. Sağ bek. Sağ bekin senin güzel güzel sağ bek senin. Ama benim sağ bekimde Dago var. Kardeşim siliyor muyum?
Evet.
Sildim. Bekle.
Dur, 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 dur. Siliyor mu gerçekten?
Siliyor.
Tövbesiz yemin et.
Yemin ediyorum.
Gel gel. Ben de bakacağım. Dur arkadaşlar, ben şimdi bir bakayım. Arkadaşlar şu anda sizi gözlerimle görüyorum ya. Gözlerimle. <laughs> Ben yedi artık.
Ama benim neyim var tabii ki de Maignan'ım var.
Ben de de. Tamam arkadaşlar, şu anda çok mutluyum. İkinci video geliyor arkasından hemen. Bay bay.
Hemen geldi. Gel. Gel gel.